Hazır. Gel gel akım edeyim bugün sizinle birlikte günlerde keşfetimimizde Keşfetimizi salmayan Yani salmayan cips akımını deneyeceğim Anam bugün gelip alıp bizden deneyeceğim malzemeler değilim? Bir cips Marka değiller istediğinizi yani, gösterebilirsiniz Kalmasa Sonra mayonez yine marka değil Pamidor və qartalı, bibər, ağac bərdi. Biz də boyuya. Barımacı məni özünüz istədiyinizə görə dəyişə bilərsiniz. Biz də buna idi bizə gəlmişdi. Bəli, indi. <yüksiyonlu>

tipsiyin gülmüşdüm ha. Marketdən gətirdim bu tipsiyin gülün. Hə, üç günə görə. Hə, çox yaşdır. Yerə düşür. Mama hə, hə, əl dün. vurur ona. Bu arada bu tipsi biz pendirlidir. Başda quta bilməmişəm. Annə qaçıra bilmədi gəlim çox təpəm. Hə, ha. Bəli. Bir gözlə də baxdım. Mən bunu yemirəm. Tuturma, tutur. Bəli, deyincə. Şahane bir şey de yer tatlı değil ya. Tatlı dön. Ağzımı teşbe. Evet, Ayakta. Çok tatlı yani. Bilmem ya. Koyduğumuz malzemelerdi ya da ki cipsin de aldı. Bilmem. Ama yani çözümlerden salma. Karşı çok güzel. salmayan, salmayan tip yani. Bu defa fez edildi boş kalsın diyemedim bu artık bir değerli.